Başarısızlığınızla yaşayamadınız. Bu sizi nereye getirdi? Bana değil. Yaşamın yarısını ortadan kaldırınca kalanı gelişecek sandım. Ama anladım ki bu imkansızmış. Geçmişi hatırlayanlar olduğu sürece gelecekte olabilecekleri kabul edemeyenler daima olacak. Direnecekler.
Evet, hepimiz çok inatçıyız.
Size minnettarım. Çünkü artık ne yapmam gerektiğini biliyorum. Bu evreni en küçük atomuna kadar paramparça edeceğim. Sonra da neler kaybettiğinden habersiz, sadece kendine verilenleri bilen yaşamlarla dolu yeni bir evren yaratacağım.